Mantar da çok severiz.
Afyonkarahisar ve Sakarya bin dokuz yüz yirmi iki yazıyor.
Külah içinde deniz ürünleri veriyorlar.
Patates, salata ve cacık koyuyorlar. Atina Havalimanı'na geldik biraz önce. Plaka bölgesinde bir otel tutmuştuk. Oraya doğru hareket edeceğiz. Metro ile gitmeyi tercih ettik. Kişi başı da dokuz euro bir ücreti var. Son durağı Monastiraki Meydanı. M üç hattı gidiyor merkeze. Şimdi indiğiniz zaman üç nolu kapıdan çıktığınızda karşıya geçtiğinizde metro hatlarını görüyorsunuz. Merkeze giden hat M üç, unutmayın. Hani Plaka bölgesine giden hat. Biz Plaka bölgesine neden tercih ettik otelimizi? Çünkü her yere yürüme mesafesinde gideceğimiz bütün bölgelere. O yüzden Plaka bölgesini tercih ettik. Bu arada üç günden az kalacaksanız eğer burada havalimanından git gel on dört euroya bilet alabiliyorsunuz ama üç günden fazla kalışlarda alamıyorsunuz. O yüzden tek yön bir bilet almak durumunda kaldık biz de. Kişi başı dokuz euroya alıyoruz bileti. Şimdi M üç hattını bekliyoruz. Plaka bölgesine doğru yola çıkacağız.
Yakalandın.
<laughs> Açıkçası biz Atina'ya deniz ürünlerine çok motive bir şekilde geldik. Evin karşı sokağında da Atlantikos diye bir deniz ürünleri e, restoranı var. Burası çok salaş bir yer. Karides ve kalamar söyledik. Karides geldi, birazdan da kalamar gelir. Çok lezzetli. Onlar da karidesi kızarmış bir şekilde yiyorlar burada. Şimdi biraz önce karides söylemiştik. Bir de kalamar söyledik. Bizdeki farkı, bizde biliyorsunuz kalamarlar bacağı olmadan gelir. Hatta görüntüsüne bakınca şu an ahtapot falan zannedebilirsiniz ama değil. Kalamar. Burada bacaklarını kesmeden ikram ediyorlar bunları. Şöyle.
Adamlar bu deniz ürünleri işini harbiden çok iyi biliyor. Hani motive olduğumuz kadar varmış. Buraya da mutlaka gelin derim. Şiddetle tavsiye ederim. Acayip lezzetli. Hani salaş mekanda seviyorsanız eğer gerçekten çok lezzetli. Bir tane daha yiyeceğim.
Günaydın. Şimdi birinci gün videosu çekemeden kahveye oturduk biz. Neden? Çünkü hemen kaldığımız yerin altında Costa diye bir yer var kahve içmek için. Hızlıca bir kahve içip yola revan olacağız. Yolda da Hakan anlatacak size nerelere gideceğimizi. Kahve çok iyi ya. Bir de ikram getirmişler. Çok güzel. Neyse, görüşürüz. Şimdi bugün neler yapacağız Hakan anlatacak size. Vereyim mikrofonu.
Şimdi önce Panathenaic Stadyumuna gideceğiz. Olimpiyat Stadyumuna. Oradan Sintagma Meydanı'na gidip Efsun askerlerinin nöbet değişimini izleyeceğiz. Öğlen bir Yunan döneri deneriz diye düşünüyorum. Gyros övdükleri kadar var mı bakalım. Sonra Roma ve Yunan agoralarını ziyaret edeceğiz. Gün içinde deniz ürünleri tadımı yaparız diye düşünüyorum. Lokal mekanlarda. Akşam da bir tavernayla olayı kapatırız diye bugünü planladım. Sana da uyarsa tabii.
Hazırlanmış plan var. Tabii ki de uyar. Neyse, güne başlayalım. Görüşürüz.
Monastiraki Meydanı'na geldik. Arkamda Cizderiye Camii, Yunanca ismiyle de Sisterakis Camii bulunuyor. Aslında şu an burası cami olarak kullanılmıyor. Osmanlı döneminde bin yedi yüz elli dokuzda yapılmış. Daha sonra bin sekiz yüz yirmi bir yılında Yunanlar Bağımsızlık Savaşı verirken minaresi yıkılmış. Gördüğünüz gibi minaresi yok. Şu anda da müze olarak kullanılıyor. Artık bir cami işlevi kalmamış. Arkasında da Hadrian Kütüphanesi var. Onu da birazdan gösteririz. Bu bölge bayağı restoranları ve tavernalarıyla ünlü bir bölge. Çok merkezi. Biz de dün akşam gelmiştik buraya. Adım atacak yer yoktu. Pazar sabahı olduğu için biraz insan kalabalığı azalmış ama sürekli yoğun ve canlı bir bölge burası da. Panathenaic Stadyumu'nun önüne geldik. Burası Atina'nın simgelerinden bir tanesi. Dünyadaki de tek mermer stadyum, beyaz mermerden yapılmış. elli bin kişilik bir kapasitesi var ve en önemli özelliği şu: ilk modern olimpiyat oyunları bin sekiz yüz doksan altı yılında burada yapılmış. Aslında ilk yapımı milattan önce dördüncü yüzyıla dayanıyor. O zaman tahtadan yapılmış. Milattan sonra yüz kırk dört yılında da beyaz mermere çevrilmiş ve büyütülmüş. Yani bugünkü modern haline çevrilmiş stadyum. Olimpiyat meşalesi de burada değiştiriliyor olimpiyat zamanı. Güzel bir stadyum. Girişte on euro. At nalı şeklinde yapılmış, görüyorsunuz. İçeri girmek isterseniz de bilet alıyorsunuz sol taraftan. Hani dışarıdan gözüktüğü için çok girmeyi tercih eder misiniz bilemiyorum ama biz de bakacağız şimdi.
Başladık mı? Ya böyle sokaklar inanılmaz güzel kokuyor. Zaten ben konuşurken hep bir araba geçsin. Her yerde böyle portakal ağaçları, limon ağaçları var ve böyle halka açık yerde. Dedim ki acaba yiyebiliyor muyuz? Şuna uzanabilir misin Hakan Efe? <laughs> Neyse, hadi gidelim. Herkes koşuyor bu arada.
Sintagma Meydanı'nda meçhul asker mezarının önüne geldik. Burası parlamento binasının önünde Yunanistan'ın savaşlarda kaybettiği askerlerin anısına yapılmış. Önünde de çok ünlü Efsun askerleri nöbet tutuyor. Saatte birde nöbet değişimi oluyor. O yüzden çok turistik bir bölge, turist kaynıyor. Saatte bir nöbet değişimi oluyor ancak pazar günleri saat on birde büyük bir nöbet değişimi oluyor törenle. O yüzden biz bu saati tercih ettik gelmek için. Efsun askerlerin biraz kıyafetlerinden bahsedeyim. Özel kıyafet giyiyorlar. Yün bir etekleri var. Kırmızı deri bir ayakkabı. Önünde siyah bir pompon giyiyorlar. Bu arada ayakkabının tabanında demir çiviler var. Sağlam bastıklarında ses geliyor çivilerden. Pomponun içinde de bıçak olduğu söyleniyor ama ondan ben emin değilim. Bu bir rivayet tabii. Eteklerinde de dört yüz tane pile var. Bunun özel bir anlamı var. dört yüz sene boyunca Osmanlı İmparatorluğu hakimiyetinde kaldıkları için bunu unutmamak için her bir yıl için bir pile koymuşlar eteklerine. Böyle de bir anlamı var. Meçhul asker mezarında ise arkada Afyonkarahisar ve Sakarya bin dokuz yüz yirmi iki yazıyor. Anadolu'da kaybettikleri askerlerin anısına yapılmış bu anıtta. Biz de töreni izledik. Atina'ya gelirseniz bunu izlemenizi tavsiye ederim. Hava da çok sıcak. Biz de yolumuza devam edelim.
Hava çok sıcak. Yaklaşık bir saattir falan bekliyoruz burada. Bu arada burayla ilgili şöyle bir bilgi vermemiz lazım. on birde nöbet değişimi var ama on kırk gibi başlıyorlar nöbet değişimine yetişebilmeleri için. Siz de erken gelin çünkü çok kalabalık oluyor. Yer bulamayabilirsiniz, uzakta kalabilirsiniz. Neyse biz şimdi acıktık, çok da susadık. Yolumuza devam edip biraz tadım yapmaya gidelim. Görüşürüz.
Nereye geldik Hakan Efe?
Şimdi gyros yemeye geldik. Ünlü Yunan dönerine. Domuz ya da tavuk tercih etmek zorundasınız. Dönerde tavuk tercih ettim. Ama bizim dönerden farkı var. İçine caciki, salata, soğan, patates kızartması koyuyorlar. Bayağı da muntazam bir şekilde koymuşlar. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde. İçini açayım biraz. Biz de deneyelim bakalım. Bildiğimiz tavuk döner, salatalı. Etrafında bizden farklı lavaş değil, pide var. Hani özellikle bunu yemeye gelir miyim buraya, gelmem. Pek bir farkı yok bence. Ama denenebilir açıkçası. Şimdi Atina Agorası'nın içine girdik. Burada Attalos Stoası'ndayız. Stoa ne demek? Önce onu anlatayım. Stoa böyle geniş sütun yapılarıyla çevrili, üstü kapalı yapılara o dönemde stoa deniyormuş. O dönemde de Bergama Kralı'nın hediyesi olarak bu stoa yapılmış. Aslına bakarsanız buranın en önemli özelliği milattan sonra yüz otuz sekiz ile yüz elli arasında yapılmış ama en önemli özelliği dönemin en büyük alışveriş merkezi ve toplanma yeri olmasıymış. Yani bizim A V M'lere bakalım. Bir de şimdi o dönemin A V M'sine bir bakın isterseniz.
Şimdi Atina Agorası'nın içindeki Kutsal Havariler Kilisesi'nin önüne geldik. Buranın şöyle bir önemi var. İsa'nın biliyorsunuz on iki tane havarisi var. Bunlardan bir tanesi Aziz Paul. Aziz Paul o dönem burada bu kilisede e, vaazlar ve dersler veriyormuş. O yüzden Hristiyanlar açısından burası kutsal kabul ediliyor. Buranın öyle bir önemi var. Burası Akropolis'ten sonra görülmesi gereken Atina'daki ikinci yapı aslında. Agora'da toplanma yeri, hani bildiğimiz anlamıyla çarşı pazar anlamına geliyor. O dönem mahkemeler de burada kuruluyormuş. Alışverişler de burada yapılıyormuş. Buranın en önemli iki tane yapısı var. Bir tanesi arkamda gördüğünüz Hephaistos Tapınağı. Orası Yunanistan'ın en çok korunmuş, en eski tapınağı. Bir tanesi de Kutsal Havariler Kilisesi. Biraz önce göstermiştim. Bu arada buranın yapılabilmesi için de dört yüz tane evi yıkmışlar. Biz de şimdi Hephaistos Tapınağı'na doğru yukarı doğru çıkacağız. Gezmeye devam edelim. Şimdi Sokrates'in ve Konfüçyüs'ün heykellerinin önüne geldik. Sokrates burada milattan önce dördüncü yüzyılda yaşamış. Öğrencilerine burada felsefe anlatıyormuş. Fakat Sokrates'in öğretileri bazıları tarafından çok beğenilmemiş. Yeni bir tanrı oluşturmakla ve mevcut tanrıları tanımamakla suçlanmış. Bu yüzden burada bir mahkeme kurulup yargılanmış ve idama mahkum edilmiş. Daha sonra baldıran zehriyle idama mahkum edilerek burada öldürülmüş.
Şimdi biz Zizis, Zizis'e geldik. Söylemesi çok zor. Zizis diye bir yere geldik. Buraya gelme sebebimiz şu. Külah içinde e, deniz ürünleri veriyorlar. Burada Grek salat var. Üstünde feta peyniri var. Bunu da ben dün çok beğendim. Bugün tekrar söyledik. Hazır mıyız?
Okey.
Çok lezzetli. Burası daha lezzetli galiba. Bayağı güzel. Yani deniz ürünlerinin ve salatanın böyle taze taze yediğiniz çok güzel yerler var burada. Buraya mutlaka uğrayın. Burada gerçekten külah içindeki deniz ürünleri bayağı lezzetli. Uğrayacağınız bir lokasyon olsun. Şimdi <laughs> ne yapalım? Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Odada böyle bir iki saat bir dinlendik, iyi geldi. Ben biraz uyumuşum. Sen maç izledin, Fenerbahçe maçı. Gergin bir maçtı değil mi? Ama kazandık. Ee, akşam da hava çok güzel. Sıcak değil, serin. Her yerden şu manzarayı görebiliyoruz. Yarın buraya çıkacağız. Yolumuza devam edelim. Her yer çok güzel ya. Atina küçük ve güzel bir yer.
Şimdi biz yürüdük yürüdük bu güzel sokaklarda. Arada bir yere geldik. Birkaç böyle meze söyledik. Biri tanıdığımız, bildiğimiz cacık. Burada caciki diye geçiyor. Bizde cacık içiliyor, burada cacık yeniyor. Bunun tadına bakacağım önce. Sıra sıra bakacağım bu arada tadlarına. Güzel bence. Neye bakayım? Patatese bakayım mı?
Bak patatese bak.
Çok oldu ya bu. Müzikten duyuluyor muyum bilmiyorum ama çok keyifli bir yer. Çok salaş sokak arası. Biraz böyle merkezden uzaklaşınca hem fiyatlar düşüyor hem de böyle daha lokal oluyor. Yani patates kızartması bayağı iyi. Bu arkadaş yoğurtlu patlıcan bildiğimiz. Bence kesmeye de gerek yok. Kesmeye gerek varmış. Bizimkinden farklı. Dereotu var yoğurdun içinde. Biraz farklı bir tadı var. Biraz tuzsuz geldi bana. Ama güzel. Son olarak şunu tadacağım. Kremalı mantarlı galiba. Kremalı mantar söyledik. Mantar da çok severiz. Çok güzel. Sarımsak var içinde biraz da. Çok lezzetli. Bir akşam mutlaka buraya uğrayın bizce. Her sokakta bir yer, adını paylaşırız. Yürüme yakın bayağı bir. Her yer yürümeye yakın zaten. Neyse, yemeğin tadını çıkaralım.